Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şoktan aldığımız Barbie'leri sizlere tanıtacağız. Biz bu Barbie'lerin tanesini yetmiş beş liraya aldık. Yani toplam yüz elli T L harcadık. Şimdi o zaman ilk öncelikle biz size gösterip açalım. Şöyle benim Barbie'm gitarist Barbie arkadaşlar.
Gitarist.
Şöyle çok güzel bir elbisesi var.
Ablam gitar çaldığı için ben de öğretmen olmak istediğim için öğretmen Barbie.
<laughs> Evet, elektronik gitarı var arkadaşlar. Mikrofonu var. Kulaklıklı mikrofonu var. Sonra burada yedek kıyafetleri var ve ayakkabısı var. Kendi ayakkabısının rengi de siyah. Şöyle gözüküyor mu? Arkadaşlar şimdi Beren tanıtsın.
Şimdi ben tanıtıyorum. Benim Barbie'm öğretmen Barbie demiştim. Ama ben Barbie'mde en çok hoşuma giden şey laptop ve kalkülleri olması. Barbie'm böyle pembe bir bluzu ve yeşil bir eteği var.
Onlar ama birleşik mi ayrı mı bilmiyoruz.
Ayakkabıları sandalet. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Burada dünya küresi var sanırsam.
Dünya.
Dünya var.
Yanında bilgisayarı.
Laptop. Burada kağıt var.
Şunu anlamadık biz şu sarı şeyi.
Onu yok yok ben anladım. Kağıdı koparıyorsun.
Dosya mı?
Onun içine sokuyorsun böyle. Şurada anlamadığım bir şey var.
O teleskop muydu?
Deney gözlüğü ve burada da fizik aletleri var.
Çünkü fizik hocası gibi bir şey arkadaşlar. Onun aletleri var. Bakalım bunu açma yeri var mı bakalım.
O zaman şimdi
Ha, burada varmış.
nerede? Burada. Bende yok.
<laughs> Burada burada.
<laughs>
Şimdi buradan bir dakika. Direkt açtım.
Evet. <laughs> Böyle bir kutusu var.
Makasla açalım.
Almak isteyenler şoktan aldık arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Söylemiştik başta ama. Şu, ay arkadaşlar inşallah saçı kesilmez çünkü saç yerine geldi.
Ay harikaymış. Of. Tamam. Şu gitarı çıkartacak mısın?
Yok, onu çıkartmayacağım.
Ay saçları kesiliyor Barbie'mizin.
Saçları kesilmiyor Beren.
<laughs> Ama şunları şöyle sıkıyorsun sen. Ama laptopa bir şey olmasın.
Arkadaşlar tek tek açacağız.
Neyse ben size yapacağım.
Bunu çıkarttım bile. Barbie'yi çıkartıyor muyuz?
Ay abla.
Beren şuradan makasla kessene şunları. <laughs> <laughs> Pıtır geldi arkadaşlar. Yine pıtır geldi.
Ah.
Çoğu videoda geliyor.
Her videomuzda var.
Çoğu videomuzda geldi.
Ben ilk önce Barbie'me bakmak istediğim için Barbie'mi kurtarıyorum.
Arkadaşlar Barbie'mizi de çıkarttık. Ya bir dur.
<laughs> Dur ya.
Şunu arkadaşlar direkt lastikle şey yapmışlar.
Zaten hep pıtır geliyor böyle minik oyuncaklar olunca.
Çünkü çıldırıyor. Dur ver ver.
Ben neresinden şey yapmadım? Ha, kol, kolu. Alırsının kolundan keser misin? Sonra da yapalım. <laughs> Be Pıtır!
Koli. Götürdüm. Beren her bıraktığımda onu almak zorunda mısın?
Evet.
Arkadaşlar dur ben o sıra elimle açabilecekleri açayım. Çünkü bunlar direkt lastikle şey.
Daha neresinden kesmedik anam? Anam. Abla saçlarını şöyle hemen koparayım mı? Ne yapayım? Aşkım.
Beren Barbie'sini çok sevdi. Bu arada bunları ortak kullanacağız arkadaşlar. Çünkü iki çeşit vardı ve iki çeşitinden de sadece birer tane aldığımız için benim daha kalmadı.
Abla şunun saçlarını kurtarsana. Saçlarını kurtarır mısın? Ay hep saçları gitti güzel kızımın hep.
Tut Beren. Şunu ayır.
Ben laptopa. Pıtır! Sen var ya sen.
Arkadaş. Saçı gidiyor. Gitti bile saçı.
Ah! Hayır. Korku rüyam. Bakar mısınız? Altın gülüm.
Ne?
Evet, altın gülüm bu benim.
Şunları arkadaş. Eee pıtırım.
Pıtır. Lütfen yapma ablam. Lütfen ablacığım. Arkadaşlar birleşikmiş elbisemiz.
Birleşik miymiş?
Evet. Ya harika. Ay kolumu kırıyordunuz hanımefendi.
Evet. Arkadaşlar biz bunları komple yerinden çıkartıp geliyoruz.
Oturtturayım ben hemen seni. Evet. Pıtır seni. Seni ben seni.
Evet arkadaşlar şimdi ee, göstereceğiz tek tek. Burada Barbie'miz ve gitarı var. Şöyle lastikli arkadaşlar düşmesin diye ve buradan ama bu dakika bu çıkmış. Bu dakika yalnız. Şöyle burada bir lastiği var.
Bu dakika.
Evet.
Arkadaşlar böyle. Ve şunu oturtturalım mı? Oturtturmayalım. Sonra burada pembiş ayakkabıları var. Topuklu ayakkabı. Böyle bağcık desenini bile yapmışlar.
Arkadaşlar Pıtır oradan bizi izliyor.
Şöyle. Bağcık desenine kadar düşünülmüş. Şöyle tek göstereyim.
Bu arada bunun kolyesi de var.
Görünüyor mu arkadaşlar? Bilmiyorum. Şöyle bağcık desenine kadar. Burada bir tane pembe şey var. Kolye var. Burada
Benim kızımda da var kolye.
kulaklık ve e, mikrofonu ağza gelen.
Ses bir iki.
Dur deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim arkadaşlar. Olur mu?
Sen daha sonra denersin.
Tamam, daha sonra denerim. Burada yedek eteği var.
Yalnız ben bu sivitine bayıldım.
Tişört bu.
Sivit ay. Pıtır!
Gitar desenliymiş bu arada bu.
Havalı kızımsın.
Şöyle.
Havalı kızımsın.
Bir de ceketi var arkadaşlar.
<coughs> Böyle ben de Barbie'mden bahsediyorum.
Şimdi Beren.
Çok güzel siyah bir gözlüğü var.
Ben de o sıra deneyeyim.
Saçlarının uzunluğu çok güzel ve güzel bir renkte. Gözleri mavi, makyajı sade, güzel bir elbisesi ve mavi kolyesi var. Güzel de sandaletleri şöyle Miss Barbie'm burada. Ve yanında çıkan eşyalardan başlayalım hemen. Dünyadan başlayalım. Bu arada dönüyor arkadaşlar. Bu çıkabiliyor, evet.
Dünya çünkü de çıkıyor mu?
Pıtır bunu görünce, evet.
Ama biz çıkartmayacağız.
Pıtır bunu sıkı halinde görünce iki saat oyuna dalabilir. O yüzden ben asla Pıtır'ıma bırakmıyorum. <laughs> Çok güzel dünyamız var. Bakalım Mardin neredeymiş? Buldum, burada. <laughs>
Arkadaşlar ben taktım, nasıl oldu?
Burada bir mektup kağıdı var. Arkadaşlar. Burada <laughs>
Bir şey düştü.
evet evet benim şeyim gitti. Bunlar da arkadaşlar deney şeyleri, deney malzemeleri.
Malzemeleri.
Mor, mavi, yeşil her şey var.
Mikroskop bu arada bu. Bu arada arkadaşlar bu bilgisayar, laptop yani. Şöyle. Şuradan kapanabiliyor yani.
Kapanabiliyor. O zaman onu da kapı haliyle koyabiliriz.
Açtım ben.
Ben gö göstereyim, daha göstermeyelim. Burada mikroskop var arkadaşlar. Burada da şuradaki kartları bunun içine dosya gibi bir şey yani. Allah. <laughs> Böyle sallantı oluştu birden. Evet, benim setim bu kadar. Bu arada arkadaşlar şunu da söylüyorum. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Hadi hadi sen söyle.
Hangi takım daha çok beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın.
Ablam hep oraya onları koymaya taktı yalnız.
Ya çok güzelmiş. Bu arada bunları ortak aldık.
Bu arada arkadaşlar BİM'den hani bir liralık ve aşağısı e, videomuz vardı ya. A yüz birden falan da yapmıştık. Orada hep salep sıkıntısı ablamın hep salep salep. <laughs> Onun giymesi hala aklımda.
Salep, salep.
O videoyu da izlemek istiyorsanız arkadaşlar şuradan izleyebilirsiniz. Tam burada bak. O zaman
Şurada oluyor.
işte. <laughs> Bu arada ben Barbie'me bayıldım.
İyi batırdım. Saçları çok yumuşacık benimkisi. Evet, benimkisi.
Ablam gerçekten her şeyi takmıştı. Daha demin gördüğümde yeleğini bile yapmıştı.
Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla böyle video...
Bu arada arkadaşlar siz de sevdiyseniz yorumlara yazın.
Evet, hangisini daha çok sevdiniz? Bunları ortak kullanacağız arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki ikisinden de sadece birer tane aldık.
Yalnız aya ayakları da düzmüş. Onunkisi topuklu. Ay düz ayakkabı giyemiyor yazık. <laughs> Neyse o zaman hemen videonun bitirişini yapalım.
Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla bu videolardan gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Like atıp veyahut da yorum yapıp bizlere gösterebilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.